Hadi Robert Kiyosaki'ye bakalım. Onun iki babası vardı. Biri kendi öz babası, diğeri arkadaşının babası. Robert Kiyosaki iki babasını da sever, sayardı. Robert Kiyosaki'nin öz babası doktorasını yapmış, devletin üniversitesinde çalışan başarılı bir adamdı. Arkadaşının babası ise ortaokuldan sonra okumaya devam etmemişti. Peki sizce kim daha başarılı oldu? Kim bu dünyadan göç ettiğinde arkasındakilere daha çok şey bırakabildi? Kim herkes tarafından sayılan güçlü bir adama dönüştü? Her hafta gelişim videoları izlemek ve şu anki sahip olduğunuz hayattan hak ettiğiniz hayata geçmek için Gelişim Şimdi kanalını her hafta ziyaret ettiğinizden, videoları beğendiğinizden ve paylaştığınızdan emin olun. Görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İlk önce sorularımıza cevap verelim. Tabii ki de daha başarılı ve arkasında daha fazla mal varlığı bırakan baba Robert Kiyosaki'nin arkadaşının babasıydı. Yani ortaokuldan sonra okumaya devam etmeyen baba. Peki bunu nasıl başardı? Hadi hep birlikte konuyu ele alalım. Zengin babanın ilk öğütlerinden biri beynin de sürekli düşünerek gelişebilir olmasıydı. Buna örnek verecek olursak, doktora yapmış baba istediği şeyi almak için yeterli paraya sahip olmadığını gördüğü zaman benim buna param yetmez, başaramam, bunun parasını karşılayamam derken Robert Kiyosaki'nin babası bunu nasıl karşılayabilirim, parayı nereden bulabilirim derdi. Yani beynini durmadan çalıştırırdı. Para kazanmanın farklı yollarını arardı. Sizin de bugünden sonra aynını yapmanızı umarım. İkisi de eğitimi önemserdi ama eğitim görüşleri farklıydı. Doktora yapmış baba iyi bir iş bulmak için akademik kariyerin önemli olduğuna, bunun için derslerin iyi çalışılması gerektiğine inanırken, zengin baba finansal eğitimin en gerekli şey olduğunu söylerdi. Böylece ileride kendi işini kurduğunda kendi paranı bir profesyonel gibi yönetebileceğine inanırdı. Hiç etrafınızdaki insanların keşke daha fazla param olsaydı, bu işten ayrılmam lazım çünkü maaşı çok az. Başka bir iş bulmalıyım, bu işten yeteri kadar kazanamıyorum dediğini duydunuz mu? Rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer paranın yapısını anlamıyorsak ve finansal eğitimimiz yeterli düzeyde değilse ne kadar kazandığınızın bir önemi yok. Hadi diyelim ki aylık geliriniz bir anda on beş bin T L oluyor. İlk olarak ne yapardınız? Yeni bir araba ya da son model bir telefon almak mı?
Belki de ne zamandır beklediğiniz tatile çıkardınız. Ya da yavru vatan Kıbrıs'a gidip bir şansınızı denerdiniz. Asıl sorun şu ki bu genel bir davranış. İnsanların geliri arttıkça yeni şeyler almaya başlarlar. Daha büyük bir eve taşınırlar, merkeze ya da işlerine daha yakın bir ev tutarlar, daha iyi bir araba alırlar, ellerindeki telefonu beğenmemeye başlarlar, daha iyilerini aramaya başlarlar. Yedikleri yemeğin daha iyisini isterler, içtikleri suyu bile değiştirirler belki de. Umarım anlamaya başlamışsınızdır. Zengin babanın da dediği gibi finansal eğitim en önemli eğitimdir. İlk öğrenmemiz gereken şey aktif ve pasif varlıklardır. Size bunu çok basit bir şekilde açıklamama izin verin. Aktif varlıklar sizin yerinize çalışarak size para getiren varlıklardır. Pasif varlıklarsa tam tersi sizden para götüren varlıklardır. Oturduğunuz ev aktif bir varlık değildir. Çünkü sizden tamir, sigorta, aidat gibi götürdüğü paralar vardır. Diyelim ki o evi kiraya verdin. İşte o zaman bu giderlere rağmen kiradan senin cebine kalan para o eve artık bir aktif varlık yapar. Fakir, orta ve zengin sınıfın nakit akış şeması şöyledir. Fakir sınıf çalışır, zamanını ve emeğini para karşılığı satar. Bu herkes de böyledir. İlk başta herkes çalışır, zamanını ve emeğini para karşılığı satar. Yaşamak için gerekli olan giderlerini alır fakir sınıf. Bununla yetinmez, daha birçok şey alır. Yatırma parası kalmaz. Kısacası parasını nasıl yönettiğini bilmez. Orta sınıfsa çalışır, zamanını ve emeğini para karşılığı satar, yaşamak için gerekli olan giderlerini alır, sonra aktif olduğunu sandığı pasif varlıklar alırlar. İyi bir yatırım yaptım sanarlar. Fakat varlıklar gelir getirmez. Hatta giderleri vardır. Parayı yönettiğini sanıyorlardır. Zengin sınıf ise çalışır, emeğini para karşılığı satar ve aktif varlıklar alır. Aktif ve pasif varlığın arasındaki farkı zengin sınıf bilir ya da zengin olacak kişi bilir. Bir süre sonra para için çalışmasına gerek kalmaz. Aldığı aktif varlıklar onun için çalışmaya başlar. O aktiflerden gelen para ile daha fazla aktif varlık alır ve gelirlerindeki artış katlanarak artmaya devam eder. Ne kadar kazandığınızın bir önemi yok. Eğer on bin T L kazanıyorsanız ve bütün paranızı ayın sonuna kadar yeni arabanızın taksitlerini öderken, daha pahalı içkiler içerken bitiriyorsanız hiçbir şey değişmeyecek. Fakirseniz fakir ve orta sınıfsanız orta sınıf olarak kalmaya devam edeceksiniz. Diğer taraftan iki bin T L geliriniz varsa bin beş yüz T L harcayıp beş yüz T L'si ile aktif varlıklar alıyorsanız o aktifler sizin için para kazanmaya başlayacak ve ileride işinize bile ihtiyacınız kalmayacak. Peki bu aktif varlıklar neler? Aktif varlıklar aklınızı kullanırsanız her şey olabilir. Ev, iş, borsa senetleri, yazdığınız kitap, eğer YouTube kanalınız varsa YouTube kanalınız, icat ettiğiniz bir ürün, yani aklınıza gelecek her şey. Peki bu zengin babanın koskoca kitapta en önemli vurguladığı şey neydi? Hadi tahmin etmeye çalışalım. Azim mi, emek mi, zeka mı, çevre mi? Hayır, hiçbiri değildi. Zenginlerin asıl sırrı için önce vergilerin tarihine inmemiz gerek. İngiltere ve Amerika'da e, eskiden vergi denilen bir şey yoktu. Sadece savaş zamanlarında ödenek çıkarabilmek için vergi toplanırdı. Sonrasında vergilerin kalıcı olmasına karar verdiler. Artık sadece savaş için değil, aynı zamanda fakirlere yardım etmek için de zenginlerden vergi alınacaktı. Fakat gelen vergiler devletin ve başındaki insanların hoşuna gitmeye başlamıştı. Bundan sonra vergilerin herkes için uygulanmasına karar verdiler. Fakirlerden ve orta sınıflardan da vergi alacaklardı. Fakat zenginler bunun için fazla kurnazdılar, fazla uyanıktılar. Bu yüzdendir ki Warren Buffett yüzde iki buçuk vergi öderken onun için çalışan sekreteri yüzde otuz beş vergi ödemektedir. Şirketler. Şirket dediğinizde aklınıza büyük binalar geliyor olabilir. Ama aslında gerçek olan sayfalarla dolu olan dosyalardır. Bu size vergiden önce tüm kazancınızdan gelirlerinizi düşmenizi sağlar. Fakir ve orta sınıftaki insanların zenginlerden daha çok fazla vergi ödemelerinin nedeni budur. Fakir ve orta sınıf kazandıkları paradan vergi ödedikten sonra harcamaya başlarken iş adamları, yani şirketleri olan insanlar ilk önce giderlerini düşüp harc-, yani harcamalarını yapıp sonra vergi öderler. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi Robert Kiyosaki küçükken zengin babasına örnek aldı ve onun öğütlerini izledi. Onun fikirlerini araştırdı ve hayatına entegre etti. Bu kitaptan çıkartacağımız beş büyük ders Robert Kiyosaki gibi işi bilenlerden öğüt almak olmalı. Onlardan öğrenmemiz lazım. İkinci büyük ders ise finansal eğitime, yani para yönetimine önem göstermemiz. Üçüncü önemli ders ise beyninizi devamlı düşünerek geliştirmelisiniz. Sürekli yeni yollar aramalıyız ve beynin sınırlarını genişletmeliyiz. Aktif varlıklar almaya dikkat et ve giderlerini minimuma düşür. Zorla kazandığın paranı biriktirebildiğin kadar biriktir.